Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harika bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizde duyguları çok daha yakından tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Ceyda'nın annesi eve elinde kocaman bir hediye paketiyle girdi. Sizce Ceyda bu durumda nasıl hissetmiş olabilir? Mutlu, üzgün, kızgın ve şaşırmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz bekleyelim. Cevabınız hazırsa, evet, Ceyda mutlu olmuş olabilir. Şimdi ikinci cümleyi okuyarak devam edelim. Emir yolda karşıdan karşıya geçerken karşısına aniden bir araba çıktı. Sizce Emir bu durumda nasıl hissetmiş olabilir? Mutlu, üzgün, korkmuş veya şaşırmış olabilir. Sizce hangisi? Biraz düşünelim. Evet, Emir korkmuş olabilir. Sıradaki cümlemizle devam edelim. Ezgi oyuncak arabasıyla oynarken araba bir anda elinden yere düşüp kırıldı. Ezgi'nin arabası elinden düşüp kırılmış. Sizce Ezgi nasıl hissetmiş olabilir? Mutlu mu? Yoksa üzgün mü? Kızgın mı? Şaşırmış mı? Bir düşünelim bakalım. Evet, doğru. Üzgün hissetmiş olabilir. Ve son sorumuzla devam ediyoruz. Emre kantinde sıra beklerken bir arkadaşı Emre'nin önüne geçti. Sizce Emre bu durumda nasıl hissetmiş olabilir? Mutlu mu? Üzgün mü? Şaşırmış mı? Yoksa kızmış mı? Bir düşünelim bakalım nasıl hissetmiş olabilir? Doğru. Emre kızgın hissetmiş olabilir. Evet, bu etkinliğin sonuna geldik. Benimle beraber duyguları daha yakından tanıdığınız için çok teşekkür ederim.